Oradan ki. Ya Bismillahirrahmanirrahim. Daha başlamadım ya. Burada biri var mı? Dur bakayım. Ay! Aa, biri koştu. Kız kim? Herkese selam. Benden abone ol. Neyse. Allah. Ve ben kaşındım. Bu yüzden korku oyunu oynuyorum. Ama gece oynamıyorum. Saat dört dört kırk. Şimdiden şey oldu. Dead of Night Supermarket. Gecenin karanlığında süpermarket. Üç gün kaldı. Üç gün mü kaldı? Ne? Ne? <laughs> Şimdi daha başlangıcı. Bu işten nefret ediyorum. Burası geceleri garip geliyor ama şu anda faturalarımı ödemek için bulabildiğim tek iş bu. Biz süpermarkette çalışıyoruz. Bakalım. Allah, tek ışık bu. Arabanla gelmiş. Yöneticiyle konuşuyor. Oradan ki. Aa, daha başlamadım oyuna, ne oyuna? Yönetici kim? Bu mu? Sen mi yöneticisin? Ha. Cennette bir gece daha. Ha. Ha, cennet ha. Tamam. En azından sessiz. Çok sessiz eğer bana sorarsan. Nasıl? Ha. Mouse'la ilerliyor. Her neyse, yarın görüşürüz. Biz müdür kim, yönetici kim? Konuş, konuşmalar birbirine girdi. Ne yapacağım ben şimdi? Şöyle raflar. Ben burada mı çalışıyorum? Ya Bismillahirrahmanirrahim. Daha başlamadım ya. Daha başlamadım. Işık gidiyor. Olmuyor. Ben burada mı çalışacağım? Yok. Nerede çalışacağım? Evet. Çöpleri mi atayım? Ne yapayım? Ya insan bana bir görev veriyor. Aa, buradan geri geldim. Ne yapayım? Ya burada mı duracağım?
Şurada mı durun? Adam burada duruyor. Burada. Ay.
Merhabalar.
Ne zaman geldi? Üf. Ne yapacağım? Dıt dıt dıt. İşte iyi akşamlar. Sessiz bir gece değil mi? Bir geç vardiyalar. Ha, bu geç vardiyalar zor olmalı. Artık okuyamıyorum ben. Bazen ben de gece çalışıyorum. Alışveriş merkezinde güvenlik görevlisiyim. Çoğu durgunluk insanın içine işleyebilir ama bir cazibesi var. Gecenin mi? Ne sadece bunlar benim için. Aldıkların mı? Tabii ki on iki buçukta, on iki buçuk dolar. on iki elli. İyi iş çıkarmaya devam et. Sessizliğin seni korkutmasına izin verme. Okey.
Merhabalar.
Aa, biri koştu. Kız kim o? Biri geldi. Gördünüz mü? Biri içeri. Kim o? Bendeki de ne cesaret. Yürek mi yedim mübarek? Aa, Bismillahirrahmanirrahim. Neydi kız o? Ay tövbe. Tam şuradan çık. Aa, tamam şey dur orayı da açık bıraktın. Aferin sana. Aferin. Kapat. Burada biri var mı? Dur bakayım. Ay! Burada biri var mı? Dur bakayım. Ay! Allah! Abla ne öyle döndün birden? Ödüm patladı. Ne aldın? Ne? Kasaya mı gidiyorsun? Gelir mi? Yok öyle bakıyor. Ya neydi öyle koştu? Bir de iç şuradan da girmedi. Şuradan geldi. Bu daha önce içeride ne aldın ablacığım? Yağ mı bu? Ya ay kedi maması. Bu ne, şampuan mı? Sabuna benziyor. Çöp tıraş köpüğü. Hey, buraya yeni geldim değil mi? Evet. Bir süredir burada çalışıyorum. Mağazaya hoş geldin.
Teşekkürler. Ha? Eskiden burada başka birini de görürdüm. Genç bir adam. Her zaman yanında bir kitap taşırdı. Ben onu tanımıyorum. Sanırım ben başlamadan önce ayrıldı. Gitti öyle mi? Öyle de denebilir. Bir gün buradaydı. Ertesi gün ise yok oldu. Neyse. Ne diyorsun abla? Ne diyor? Ben yok olmak istemiyorum. Burada kamera... Ah! Yeniden stok. Ben de diyorum kim nefes alıyor? Rafları yeniden stokla. Nereden alacağım? Rafları. Buraya mı gireyim? Buradan mı alacağım? Büyük bu, bu içecek mi? Ay, çok korkuyorum. <laughs> Sesim gitti. İçecek nerede? Bunu nereye koydun? İçecek diyor. Ya içecek nerede? Abi çek. Gözüm. Özür dilerim. Yanlışlıkla özür, özür dilerim. Bana bakıyor. Bana bak. Çarptım diye mi? Çarptığım için mi? Özür dilerim. Özür dilerim. Burası herhalde. Hala bana mı bakıyor? Ya hala bana bakıyor. Bunu aç. Evet. Ne bu? Bana bakıyor. Ar- arkadan ses geliyor. Bana bak. Ya daha yeni yeni başladım. Aa. Bunu nereye koy? O ne be? Allah. Bazı ürünler rafta. Tamam. Bu ne? Bu nereden geldi? Oyuncak. Dur. Ya bu ne var? Ne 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 ne? Bu yok. Neyi? O nefes alma sesi. Değil, ya da hiçbir şey. Bu zeminin altı şey mi oluyor?
Ben burada çalışıyorum biliyor musun? Çok uzun zaman önce. Üzerine çok iyi kapattılar ama hala orada. Hep oradaydı. Ne hala, ne hala orada. Az önce koşan çocuğu mu diyorsun? Ben onu gördüm. Göreceksin. Er ya da geç. Sanırım burada bir şey unuttum. Arkada bakabilir miyim? Sadece çalışanlar gibi. Hayır hayır, giremezsin oraya. Git. Sessiz. İçime kaçtı. Kaç. Yani ne bu şimdi? Çerez yok. Ne deniyor ona? Mısır gevreği. Mi? Şurası galiba. Bura mı? Evet. Şuradan gireceğim. Orası daha yakın. Şuradan. Başka burada bir şey olacak. Yumuşatıcı. Yumuşatıcı nerede? Burası değil. Benzeyen kapaklar bulamıyorum. Şurası. Bir, iki. Tamam. Kimse gelmiyor mu ya? Ben böyle araları kontrol ediyorum. O adamdan da boşuna korktum. Konuşmam gerekiyormuş meğer. Ben de diyorum ki niye bana bir şey yok. Devam edelim. Burada yok. Buralarda tersi. Bir kedi mi? Heh. Deminden beri şurayı arıyorum. Aşkına. Ben bunları sonra atmayacağım değil mi? Bak. Çıkıp da atmaya zorunda kalırım. Ondan sonra peşime düşer. Altı diyor da. Heh. Bisküvi. Ha, ben bunları şeyde gördüm. Şurada mı? Şurada. Heh. Tamam. Hala altı düğme var. Yok mu? Ay şu gölgeden korktum. Ee, nerede var başka? Aa, bunu burada unutmuşum. Dur, İçinde bir tane kalmıştı. Neredeydi? Bu tarafta mı?
A, B, C, M. Evet, reklam aklımda kaldı. El yıkama. Tamam. Yok. Burada. Ayır. Tamam. Ben şu kutulara da bakayım da yine içinde bırakmış olabilirim. Kutular da maşallah. Nerede yağlar? Heh. üç, iki, bir diye kaldı şimdi. Bak kesin bir şey gelecek başıma. Tamam. Başka var mı? Olabilir. Oha. Tuvalet mi varmış? Ben hiç buralara. Ben burada çalışmak istemiyorum. Az önce kaçan çocuk galiba. Ay vallahi. Ya burada yok. Ya ben ne alacağım götüreceğim anlamadım. Dur. Ay başım döndü. Ama alayım. Stok. Yahu stok mu tok yok Allah aşkına beni daha fazla yorma. Yok hiçbir şey. Bakıyorum yok. Olgunlar zaten tepesi açık oluyordu. Ay o şu kapı açık lan. Vallahi ödüm patladı. Yapacağım bir şey mi var? Tırmanayım. Ay. Ah. Anlamadım. Ne yapacağım? Orada stok şeyleri bulamadım. Baştan buraya mı girmem gerekiyor?
Ne diyor? Ay. Önce sadece acı geliyor. Giderek daha korkunç bir şeye dönüşüyor sanki. Konuşuyorsun ama kasların kasılıyor, vücudun kilitleniyor ve hava bile boğazında bıçaklara dönüşüyor. Ay. Sonra koku çarpıyor, tatlı bir senin ağzında fazla değil. Görünüş bulanıklaşıyor, zihin çığlık atıyor ama sesin çoktan kaybolmuş. Ciğerlerini dolduran yoğun kokusu karanlık tarafında bağılmış. Ve tam daha kötü olamaz diye düşünüp daha da kötü. Ya bir ağlama sıfır artık. Ay. Çok kötü. Yahu ben mutfak bulamadım. Bulamıyorum da. Ne yapacağımı da anlamadım. Alt raflarda genel. Daha bunaldım ha. Yerim gerim gerildim. Hani bir şey mi bakayım? İlla bana bunu mu? Hah, ne işi var? Aa, deliye bakın. Kapa, kapa kimse girmesin. Diyeceğim ha bundan sakın gelmesin. Ya çıldıracağım şimdi. Tamam mı? Son iki. Onlar da mı dışarıda? Ben illa dışarı atacaksın. Bir umut belki buralarda. Bir. Ben bunu baştan yapayım.
Sence gerçekten bug'a girdi. Demek ki. Şuraya. Tamam. Şimdi şuradan dışarı çıkacağım. Bak bak bir de kapıyı açmış. Götürmüş, görüyor musun? Beni ne uğraştırıyorsun? Markette çalışıyorum ben ya. Orada dikkatimi dağıttı ya, burada almış götürmüş. He. Okey. Çok şükür. Senin bütün market dağıldı. Evet. Tamam. Ne yapayım şimdi? Ne yapayım? Ne yapacağım? Tamam. Aa, biri geldi. Kapat. Benim belki müşterileri izlemem gerekiyor. Ben burayı kapamadım mı? İki tarafı da açtım da kapatmadım. Bir tarafı kapadım, bir tarafı kapamadım. Yani nereye gidiyorsun diyecek. Geldim abla. Ne? Kedi maması alma. O ne? C ne? O bir sürü çikolata. Ne? Beni biri takip etti mi? Nereden bileyim? Hayır, sanmıyorum. İyi misin? İyiyim. Sadece seni izleyen birini gördün mü? E nereden bileyim? Boş ver. Sanırım yanlış gördüm. Abla gitme. Beni bırakma. Gitme. <laughs> Gitme. Önce diyorsun ki beni biri izledi mi? Sonra diyorsun ki seni biri izlemiş. Ne? E? Abla ne diyorsun ya? Ay. Ay müşteriler ödümü kopardı. Koşan çocuk görünce yani artık normal herkesten kork. Aa, saça bak. Aa, aa, çok hoş duruyor.
Çık, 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 çık. Nereye gidiyor? Ha. Ne çok şey aldım. Bir de şampuan aldım. E, bu saçlar tabii ki bakıma ihtiyacı var. Az önce şampuan almadım mı orada bir tane? Buraya geldin, ne aldın burada? Nerede? Ne beni izliyorsun? Bu şey yumuşatıcı. Kuru yemiş, kedi maması, yağ, sabun. Vay vay, yeni bir. Şimdi gece vardiyasında çalışan şanslı ruh sen olmalısın. Bu gece başka bir konuda size yardımcı olabilir miyim? En güzel çay hangi dağda içilir? Ne bileyim ben. Çay, çay vardı diyor ya.
Sadece gülüyorum. Ha ha ha, çok komik.
Çay vardı diyor. Defol. Hayır git. Yarın başka bir şakayla geri geleceğim. Beni fazla özleme. Seni buraya almayacağım seni buraya. Almayacağım. Bana bak. Şu adamı görüyor musun? Buraya gelirse sakın izin verme, tamam mı? Sakın. Al, girmesin içeri. Tek aç. Girmesin deme. Ya burası nasıl kirlendi? Buraya kimse yürümedi ki. Koşan kız geldi. Yahu benim her seferinde. Heh, birisi cama vurdu. Birisi cama mı tıklattı? Duydunuz mu? Cama tık etti. Şurada var. Az önce ha, illa üstüne mi çıkacağım? Tamam. Başka neresi? Ya böyle silerken kafamı kaldırınca bana bir şey olacak. Geliyor. Tamam, bir şey. Şuranın altında bir şey. Neresi pis ki başka? Ağlarım ha. Ağlama ya, ağlama. Ne ağlıyorsun ki? Aşk kalbim dursun. Burası pis mi?
Ben az önce şuradan baktım değildi ama. E neresi ki? Ya illa tuvalete mi gireceğim? Vallahi ağlarım. Ben de bebekle beraber ağlarım. Oh. Eh, eh, eh. Işıkları kapat ve arabaya. Ya hayır. Nereden gideceğim arabaya? Plan yapmam lazım. Hazır mısın? Bak. Yolum gayet açık. Şurada gör. Sıkıştı. Ay. Koş. Hocam. Ay nefesim. Ne kadar? Ay beynim durdu. Orada sıkıştı ya koşarken. Neyse. Ay. Bugünlük video bu kadar. Bir süpermarket çalışanı oldum. Gece ve kısacık sürede bile bize canımdan can gitti. <laughs> Ee, böyle oyunların daha çok gelmesini istiyorsanız bu videomu beğenip yorum yazın. Nasıl oyunlar istediğinizi yazabilirsiniz. Ben e, oyun bulmakta biraz zorlanıyorum. Yani istediğiniz oyun olursa tabii ki seve seve videosunu çekerim. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın.